Ahmet.
Efendim.
Babana demişler ki gitmek mi zor kalmak mı? Ne demiş?
Ne demiş?
Gitmek mi zor kalmak mı demiş.
Senin yapacağın esprini ne?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bu videoda yine Valorant'ta komik anları derlediğimiz güzel bir video oldu. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.
Baba.
Merhabalar.
Bir düşman kaldı.
Çıkma, ölersin. Ölersin.
Geber. Amına koyayım, ne salak gibi oynadım. B boş da.
Allah eyvallah.
B boş, B boş.
Geri gel. Beni özledin mi? Yem yük yok.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz?
Bana bulaş.
Amına koydum delilerine bak.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Yem çıktı.
Selamünaleyküm. Ananı sikeyim.
Dolduruyorum.
Canıma bak, canıma bak.
Bir canı kaldı.
Ah sana vah sana.
Jet.
Jet.
İnternet kafede mi oynuyorsun lan? İnternet kafede mi oynuyorsun lan?
Ne internet kafesi oğlum? Bu saatte internet kafe mi olur?
İnternet kafesi oğlum.
Tabii ki. Kankam çok iyi attın flash bir daha da. Aman!
Aynen aynen. Aynen. Salak. Ben yukarıdaymış. Tam ağzının içine girdi değil mi?
Kapatalım.
Sağda, orada orada orada.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Seni bulacağım.
Hop yukarı. Zıplayalım.
Lan oğlum.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
Ne yapıyorsun ama? Boğuluyordu bu amına.
Dolduruyorum.
Ultim hazır. Bu iş bende.
Dildo beni vurdu, dildo.
Geri gel.
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Amın düdüğü.
He, amın düdüğü.
Ölmek başkaları
Aga be.
Abi bunlar ibneye sansür koyuyor.
Artık geri dönüş yok.
Ya. A'da.
Ben kaçar.
Bir kişi var orada.
Ay canım gitti. Üç kere üfledim amına koydum, dumanı bitmiyor.
Winston mu içiyorsun abi?
He Winston hırri buluyor.
Brain.
Ah be.
Helal. Love love hepsi love.
Spike B'de düştü.
Yem çıktı.
Spike B'de. B'de düşman var.
Öyle.
Ay amına.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Geçit kapandı.
İbneler önüne çıkacak abi.
Anam. Çok korktum bir anda. Ananı sikeyim, korktum lan.
Bir düşman kaldı.
Love love.
Gidiyorum.
F'ye bas, F'ye bas, F'ye bas. Üstüne git. F'ye bas.
Spike yerleştirildi.
Sahte
Ananı sikeyim be.
Ayıkla.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Bizi bitirdin ya.
A gelecekler.
Bu iş bende.
A'da iki kişi var.
Şimdi baş.
Spike A'da düştü.
Tabattero.
Bir düşman kaldı.
Ver ananın ışığını kim ver a**ın serserisi.
Gidiyorum.
Ben kaçar.
Yürüsen de.
Bir düşman kaldı.
Öyle yatarak kal. Geber.
Ananı.
Geçit kapandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
E bastım gitmedi ya.
Ya sen geri zekalı mısın?
Geri gel. Ultim hazır. Yem çıktı.
Lan ne oldu? <laughs> Yanlışlıkla bütün tuşlara bastım.
Yavaş yavaş oluyor.
Kafamı çeviriyorum ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Yem çıktı. Gidiyorum.
Sürpriz. Kodum delisine bak. Reyno taktiği bir daha yemez ha. Ben A, A gidiyorum. Oğlum niye öldünüz lan hepiniz?
Ne bileyim abi.
Şurada. Arkadan gelen yok herhalde. Geri bas. Dediğim anda. Vay ananı sikeyim.
Parça parça
hadi, hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi.
Ayakta kalan son oyun.
Lan adam çözüyor çözüyor. At. Lan adam çözdü çö. Helal lan.
Ananı sikeyim. Nasıl çözdü onu?
Son sayı.
Ananı şansını ya.
Alo.
Alo.
Buldum.
Ananı sikeyim, nasıl vurdu lan?
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğu.
Klonumla birlikte double yedim amına
Kendi de şaşırmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Orada kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım, mermi bitti ya. Bir de vurmadı ya pezevenk.
Kurba vah dedi.
Gidiyorum.
Açılmış olabilir.
Buradayım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.